Arkadaşlar, videoya geçmeden evvel Kodular Yardımlaşma Telegram grubumuza hala katılmadıysanız bu videonun açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba katılabilirsiniz. Geçenlerde yaptığımız bir çekilişi tekrardan yapmayı düşünüyorum. E, komisyonsuz AdMob eklentisini istiyorsanız bu grup üzerinden yakında tekrardan çekiliş olacak. Katılabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda grup chat uygulaması nasıl çalışır, mantığı nasıl şekildedir onu göreceğiz birlikte. Sizinle beraber bunun altyapısını öğreneceğiz, kuracağız. Ancak tasarım konusuna önem vermeyeceğim. Şimdiden size söylemiş olayım. Tasarım konusunda eksik olacak. Hiç uğraşmayacağım çünkü çok zaman alıyor. Biz direkt altyapısını kuracağız, geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoda da nasıl yapıldığını zaten öğreneceksiniz. Şimdi ekran açtım. Boş bir ekran, boş bir proje. Bunun ilk önce arkadaşlar kullanıcının e, telefon numarasını almamız gerekiyor. Bunu siz ülke kodundan işte e, kullanıcı numarayı yazdıktan sonra telefonla S M S göndertip onay yaptıktan sonra da kaydedebilirsiniz. Farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Ama ben direkt ekrana numarayı yazdırıp e, kaydedeceğim. Bu video uzamasın diye. Çünkü uzadıkça benim de kafam karışıyor. Editlemesi de zor oluyor. Video da uzun oluyor. Hiç gerek yok. Şimdi bir tane layout ekleyeceğim. Layout'un içini ortaladım. Bu layout'umun ismini giriş olarak koyuyorum. Buraya numara kaydını ekleyeceğiz arkadaşlar. Numarasını hemen şöyle bir tane text box ve butonla kayıt edelim. Checkbox değil, buton. Şunun içini silelim. Butonumuzun ismi numara kaydet olsun. Kullanıcının numarasını kaydedeceğiz. Mesa- mesajlaşma için numara kaydı gerekiyor. Şunların arasına birazcık boşluk koyabiliriz. Tamamdır. Şimdi numara kayıt işlemi için butona tıklandığında e, kaydını yapacağız. Ama neyle yapacağız? Telefonun içerisine kayıt edeceğimiz için TinyDB gerekiyor. TinyDB'mi ekledim. TinyDB store value ile kullanıcının numarasını kaydedeceğim. Kullanıcının numarasını numara olarak telefona kaydedebiliriz. Textbox içerisindeki numarayı kaydedeceğiz. Tamamdır. İşte dediğim gibi siz bunu Firebase üzerinden telefona S M S göndertip onaylatıp vesaire de yapabilirsiniz. Ben hızlı olarak gösteriyorum size. Numara kaydı olduktan sonra bizim şu ekranımızı visible'ını kapatıp tekrardan yeni bir layout açmasını istiyorum. Bu layout'umuzda me- mesajlaşma bölümü olsun. Yani chat bölümü olsun.
Hemen giriş visible ve chat visible'ını ayarlıyorum. Giriş visible'ı false, diğeri true olarak diğer layout'a geçmesini sağlıyorum. Butona tıklayınca kaydını yapacak ve chat bölümünü açacak bize. Daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki de e, chat view ekleyeceğiz. Ancak ondan önce ekran kaydırmalı olsun diye bir tane vertical scroll atıyorum. Şöyle ortaladım bunu da. Yüksekliğini ayarladım. İçerisine bir tane vertical atıyorum. Pardon, chat view atıyorum. Neydi o? Message view mi? Chat. Ha, chat view. Tamam. E, chat view'e attık. Arka plan rengini işte değiştirebiliriz. Ha, siyah dursun. Çok önemli değil. Şimdi ben bunun altına bir tane mesajlaşma bölümü için horizontal şu alt kısma, vertical'ın içine olmayacak. Şöyle kapatırsak zaten görürüz. Vertical'ın dış kısmına ekledim ve bunun içerisine de bir tane e, text box mesaj e, girişi için, içerisindeki hint'i silelim. Mesaj girişi için ekledik. Yanına bir tane boşluk ekleyebiliriz. İşte beş kadar. Bir tane daha boşluk ekleyebiliriz. Bir de yanına label, ek, e, label ekleyelim. Buton görevi görsün diye. Bu label'ımın ismini send yapıyorum. Font bölümünden de Material Icons olarak seçince gönderme ikonu bana gelmiş oluyor. Buradan boyutunu otuz yapalım. İşte rengini vesaire de ayarlayabiliriz. Tamam. Bunun clickable özelliğini açacağım. Birazcık daha büyütebiliriz sanki. Tamamdır. Şimdi kullanıcının girdiği, şöyle yapalım. Kullanıcının girdiği metni bizim ChatView üzerinde kaydetmemiz gerekiyor. Öncelikle Firebase'e geçmeden evvel ChatView üzerinde bir göstermemiz gerekiyor. Bloklar üzerine içerisine gidiyorum. Ee, label'ıma tıklandığında diyeceğim. Yani gönderme butonuna tıklandığında ChatView içerisinden, neredeydi? Şunun içerisinde ChatView add message ile bir tane mesaj ekleyeceğiz. Şimdi kullanıcı resmine şimdilik gerek yok. Siz ekleyebilirsiniz. Title bölümü text box içerisindeki textimiz değil. Message bölümü text box içerisindeki textimiz. Title bölümünü kullanıcının numarasını yapabiliriz. TinyDB get value ne olarak kaydetmiştik? Numara. Numaramızı çağırıyoruz buradan, kullanıcının numarasını, telefona kayıtlı numarasını. Timestamp bölümüne bir tane clock ekleyelim.
Saat ve tarihi alabilmek için bunun timerlarını kapatıyorum. Clock e, nerede? Format date time. Buradan da şimdiki zamanı alalım. Bunu da buraya bağlayalım. E, bunu H H M M A şeklinde yaparsak e, saati bize söyleyecektir. Bunu da büyük harf olarak saati öğleden sonra, öğleden önce şeklinde göstertebiliriz. Bunu da buraya bağlıyorum. I D bölümüne e, nasıl yapabiliriz? Bir tane değişken oluşturabiliriz. Evet, bir tane değişken oluşturalım. Bu da gönderilen mesaj I D olsun. Bunun I D'si şimdilik sıfır olsun. Her label'a tıklandığında <clears throat> bu I D artı bir olarak artsın. Artı bir. Buraya da şimdiki I D'mizi bağlayabiliriz. <clears throat> Şimdi e, gönderil yani mesaj ekleyecek ama kimin tarafına ekleyecek? Bizim tarafımıza ama karşı tarafa mı ekleyecek? Bizim tarafımıza ekleyeceği için buradan true yapıyorum bunu. Karşı taraf olsaydı false yapacaktım. Şimdi bize göndereceğimiz için bizim tarafımıza ekleyecek, true yaptım. Mesajımız artık burada gözükecek. Şimdi mesaj eklendi ama bizim bir de bunu e, Firebase üzerinde kaydetmemiz gerekiyor. Ben bir tane Firebase oluşturdum. İşte projenin şeylerini falan ekleriz şimdi. Firebase Database'e ekliyorum. Buradan projenin adresini kapat şunu. Heh. Projenin adresini ekliyorum. Token kısmını yapıştırıyorum. Burayı işte sohbet sohbet odası bir olarak isimlendirebiliriz. Çok önemli değil. Ee, şimdi Firebase'imizi ekledik. Firebase Store Value ile bizim mesajımızı, kendi gönderdiğimiz mesajımızı kaydetmemiz gerekiyor. Etiketi ne olacak? Etiketi e, size tavsiyem şimdiki zaman olarak ayarlayın. Yani format date time ile şöyle üstüne geldiğiniz zaman bakın şöyle nerede? Burada yazmıyor herhalde. Clock. Neyse, bulamadım. Bunun arkadaşlar şu pattern bölümüne normalde üstüne gelince birinde yazıyordu, hatırlayamadım. İşte gün alıp ay alıp yani M M İngilizce olarak şöyle çizgi koyuyorum arkadaşlar. M M çizgi e, Yılını alacağız. Y, Y, Y şeklinde. Çizgi koyuyorum. H H ile saati, e, dakika olarak M M ekledim. İşte saniye ekleyebiliriz. S S bir tane boşluk bırakıp A ekleyebiliriz. Bu da öğleden sonra, öğleden önce şeklinde girebilir. Yani şu pattern'ı ekle, ekleseniz yeterli. Bunu etiketler bölümüne ekliyorum. Bunu yapmamızın amacı yani şu şekilde bizim Firebase'de etiketimiz olacak. Nasıl diyeyim? İşte yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi bir on üç sıfır bir on beş öğleden sonra şeklinde bir kayıt olacak arkadaşlar. Bunun tamam. E, Value to Store bölümüne de liste olarak kayıt yapacağız. Kullanıcının mesajını, numarasını vesaire liste olarak kayıt yapacağımız için make a list komutunu buradan alıyorum. Yeterli mi? Bakalım. E, kullanıcının numarasını getiriyorum ilk başta. Daha sonrasında mesajını getiriyorum. Mesajını kaydedeceğim ikinci sıraya. Üçüncü sıraya da e, tarihi, şuradaki zamanı kaydedebiliriz. Şöyle bunu da aldım. Zamanımızı kaydettik. Şimdi bunu kaydettik arkadaşlar. Butona tıklanınca, yani label'ımıza tıklanınca mesajımızı ekleyecek. Bizim tarafımıza mesajımızı ekleyecek ve Firebase Store Value ile e, mesajımızın süresini, gönderildiği zamanı etiket alarak içerisine liste oluşturacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Database'e gittim. Buradan bucket'ı girdikten sonra içerisine tarih, zaman girecek. İçerisine de liste oluşturacak. Bu listemiz içerisinde bizim numaramız e, ve mesajımız ve tarih olarak kaydını yapacak. Bir de karşı taraftan gelen mesajlar için o mesajı da yazdırmamız gerekiyor. Firebase Database içerisinde şurada nerede when data changed diye bir şey var. Blok. Bu da karşı taraftan ya da şöyle diyeyim, Firebase üzerindeki e, veri değiştiği zaman, yeni bir veri eklendiği zaman bunu alıyor arkadaşlar. Veri geldiği zaman, yani karşı taraftan mesaj geldiği zaman yine ChatView üzerinde mesaj eklemesi yapacağız. Add message dedim. Yine resim yok. Title bölümüne Value'mu getiriyorum. Select list item'la birinci elemanımı alıyorum. Bu bizim e, numaramız, kaydettiğimiz ilk sıradaki numara. Karşı tarafından numarası olabilir. Karşı tarafın numarası title olarak ayarladım. Mesaj bölümüne yine listemizden ikinci sırada mesaj olduğu için mesaj bölümüne ekledim. Tarih bölümüne de listemizin üçüncü sırasında da tarih olduğu için tarihimi ekledim. I D içerisine de bu I D'yi de kaydedebiliriz buraya. Ama nasıl kaydedebiliriz? Ee, şöyle I D'yi yine karşı tarafla karışmaması için I D'yi getiriyorum. Join ile kullanıcının numarasıyla birleştirebilirim. Şöyle. Bu da bizim I D'miz olabilir. Kullanıcının numarası ve gönderilen mesaj numarası bizim I D'miz olabilir. Bunu da select list item dört ile getirebiliriz. Sonrasında mesaj karşı tarafta mı bizim tarafta mı olacağını soruyor. False yaparsak karşı tarafta olur veri değiştiğinde. Şimdi veri değişecek. Biz gönderirken de veri ekleneceği için bizim e, gönderdiğimiz mesajı da ekleyecektir. Bu yüzden şöyle yapacağız. Eğer value şöyle, yani eğer select list item bir şuradaki ilk sıradaki numara, listemizin ilk sırasındaki numara bizim numaramız değilse eklesin. Bizim numaramızsa zaten biz gönderdiğimiz için eklemesine gerek yok. Burada ekletmesini yapıyoruz zaten. Eğer eşit değilse bizim numaramıza, e, şöyle bizim numaramız bizim numaramıza eşit değilse bunu yapsın. Eşitse zaten yazdırmayacaktır. Mesajı ekletecek. Şimdi biz bunu bir test edelim. Test diyorum. Evet, şimdi bu alt kısma mesaj yazacağım. Bir şeyler yazıyorum. Tabii ilk önce e, kullanıcının numarasını almamız gerekiyor. Şöyle chat bölümünü, ekran açıldığında chat bölümünü kapatalım. Giriş bölümünü etkinleştirelim. Önce bir numaramızı girelim.
Salladım bir şeyler. Numarayı kaydet dedim. Numaramız kaydoldu. Şimdi buraya Firebase'imizi açtım. Buradan detaylı görelim. Deneme mesaj olarak gönderdim. Bakın deneme mesaj olarak bana geldi. E, zamanımızı gösteriyor. Burada zaman etiketi içerisinde numara, mesaj, e, yine zaman. Burada da kullanıcının mesaj I D'si olarak düşünebilirsiniz. Baştaki şu I D e, numaranın şuradaki bölümü yani. E, şu gönderilen mesaj I D her label'a tıklandığında bu bir artıyor ve kullanıcının numarasını da yan tarafına ekliyor. Şu şekilde yan tarafına ekliyor. Bu şekilde her gönderdiğimizin I D'si de farklı olacak. Tekrar tekrar gönderdiğimde yine bu şekilde eklemesini yapıyor. Eğer ki karşı taraftan eklenirse nasıl olur? Hemen kendi telefonumu bağlıyorum. Bir de öyle görelim. Evet, kendi telefonumu bağladım. Şuradaki mesajlar şu anda benim telefonumda şu yan tarafta gözüküyor. Çünkü karşı taraf gönderdi. Şimdi ben buradan mesaj yazıyorum. Gönderdim. Bakın buraya mesaj olarak geldi. Yine buradan gönderdiğimde bana geliyor. Tekrar bir şeyler yazıyorum. Gördüğünüz gibi karşı tarafa gitti. Bunu kaç tane numara olursa olsun buradaki numara farklı oldukça e, yan tarafta gösterecektir arkadaşlar. Hatta yeni bir tane numara alayım. Hemen. Evet, şimdi üç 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 şeklinde numara aldım. Buradan da deneme olarak gönderdim. Gördüğünüz gibi farklı numaralarda da çalıştığını görebiliyoruz. Buradan da kayıt, kayıt işlemi oluyor. Yine bu şekilde göndermesini yapabiliyorum. Umarım arkadaşlar altyapıyı anlamışsınızdır. Bu şekilde çalışıyor. Eğer ki e, soranlar oluyor. Bakın sohbet odası bir altına kaydediyorum ben bunları. Soranlar oluyor. Ben bunları nasıl farklı odalara e, kaydedebilirim? Yani bir odaya giriyorum, farklı sohbet olsun. Başka bir odaya giriyorum, farklı bir sohbet olsun şeklinde. Şuradaki bucket bölümünün I D'sini değiştirirseniz, yani ben bir tane odaya girdim. Hemen Firebase Project Bucket'ını e, farklı şekilde ayarlıyorum. Sohbet odası bir değil de sohbet odası iki şeklinde ayarlarsam ekran açıldığı zaman e, sizin odanıza Odanız bir ise buradaki mesajları getirecektir. Odanız iki ise farklı mesajları getirecektir. Bu şekilde arkadaşlar farklı odalara da bölebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kalite bakımından, tasarım bakımından kötü oldu. E, uğraşmadık. E, anlamanız için hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Fazla kafanızı karıştırmadan. Videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.